Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kiwi City Way'den aldığımız bebek arabasını hemen eşim kuracak şimdi. Bakalım nasıl bir şeymiş. Heyecanla beklediğimiz an. Bir, bir aydır onu bekliyoruz. Hı. İçinden salatalık turşusu çıkmaz. <laughs> Wow. Oo. İşte bunun rengi vizyon rengi. Vizyon rengi göndermişler arkadaşlar. Nasıl kuracağız?
Kuruluyor mu? Bakalım.
Şimdi bunu nasıl kuracağız? <laughs> Şunlar hediyesi arkadaşlar. Kiwi City Way'ın anne çantası. Şöyle göstereyim. Teşekkürler şimdiden. Şöyle bir çantası var. İçi de şöyle geniş bayağı. İstediğin her şeyi koyabilirsiniz. Bunu pusete de asabiliyorsunuz. Birazdan kuracağız zaten, görürsünüz. Şu da bebeğin yağmurluk için yorgan altlığı. İşte bu da puset. <laughs> Getir sen bunları kur bakalım. Ben de puseti göstereyim. Evet, şunu ayarlayalım. Bu da puseti arkadaşlar. Şöyle şuralardan açılabiliyor. Şuralardan düğmeleri var. Bunları böyle arkaya atabiliyorsunuz. Gayet de ağırmış da. Bayağı iyi kemerleri falan var. Kırık dökük de bir şey yok. Sağlam. Yağmurluk da var hediyesi. Wow. Şunları şöyle alalım. Evet. Şu kutuları.
Böyle yaptım.
Hı hı. Şuraya evet. Hı.
Al sana kurulum.
Al sana kurulum. Bunu da şuradan düğmeleri var, hemen şöyle yatma pozisyonu.
Tamam işte.
İyi. Güzelmiş mi arkadaşlar?
Onu iyi tamam.
O da şey ayarlanmaları. Şuradan buradan bastırmam lazım.
Nasıl?
İkisine bir şöyle bastır.
Ha, şuradan yanlış yerden yaptım. Bak, ayarlanabiliyor. Ama bunu tam öğrenmem lazım, bakmam lazım. Bakalım nasıl bir şey. Şöyle tekerlekleri üç yüz altmış beş derece dönüyor. Poşete takalım bir, bunu çıkarıp bir de onu deneyelim. Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim. Onu koy.
<laughs> Bir saniye arkadaşlar. <laughs>
Ben bir konuşma yapacağım.
Tamam. Annem de konuşma yapacakmış arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Bunu bana çevir. Tam tersine. Bir de onu aç oradan. Bana doğru. Bu oraya bakmasın. Heh, evet böyle. Bebek doğduğunda arkadaşlar ben ilk bunu kullanacağım için o diğeri ne bileyim altı aylıkken falan kullanırım diğerini. Gerçekten güzelmiş ya. Şirin oldu. Size göstereceğim şimdi bir saniye. Şöyle. Bakın bunu da buraya asıyorsunuz. Şöyle. Güzel. Şurada da zaten bagaj yeri var. Oyuncaklarını falan. Geniş yer.
Ne ya, o böyle bir şey.
Bu o buna değil, şey diğerine. Böyle. Bunu da birazdan ayarlarız nasıl olacağını.
Hmm.
Heh, şöyle. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi?
Ben konuşmamı unuttum sayende.
Hadi yap bakalım. Evet, şimdi annem konuşma yapacakmış.
Ha.
Sevgili arkadaşlar, bu demek oluyor ki kızı bile damat yapar, anneanne torun ise bu evden gezmelere kaçar.
Ova. <laughs>